Felsefe Atölyesi'nden herkese selamlar, sevgiler. Sosyoloji soru çözümüne tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün ne çözüyoruz? Toplumsal yapı ünitesiyle ilgili 15 soru çözüyoruz. Herkes hazırsa abone olunup, beğenilip, paylaşılıp küçücük de bir yorum bırakıldıysa bana da düşen şey en güzel şekilde başlayıp ve bitirmek olacaktır. Hadi başlayalım. İlk sorumuz toplumsal tabakalaşmayla ilgili bir soru ve bir kahramanımız var. Lucy adında bir genç kız. Bu genç kızın başından geçenleri okuyalım ve bunun hangi tabakalaşmada yer aldığını bulalım değerli arkadaşım. Okumaya başlıyoruz. Lucy, tarihçilerin feodalite adını verdikleri bir dönemde, yani İngiltere'nin kırsalında dünyaya gelmiştir. Feodalitenin yaşandığı dönem hangisidir? Hemen belirtelim, Orta Çağ'dır hocam. Güzel. Babası dar gelirli bir zanaatkarmış ve toplumsal saygınlık açısından da iyi bir konumda değilmiş. Lucy de babasının saygınlığını devralacak, muhtemelen babasından daha zengin olmayan zanaatkar ile evlenecek, kendiyle kaderini paylaşacak olan çocuklar dünyaya getirecekmiş. Yani bulunduğu tabaka içerisinde değerli arkadaşım evlilikler yapacak, çocukları da bu statüye sahip olacak, onların çocukları da bu statüye sahip olacak. Yani şöyle düşünürsek değerli arkadaşım, üst, orta ve alt tabakayı düşünürsek alt tabakada yer alan Lucy'nin tabaka değiştirme şansı yoktur. Ama hikaye o ya, şöyle bir şey olmuş. Bir gün kasabanın dışında gezinirken, nasıl bir gezintiyse artık, ileride malikanede yaşayan genç bir adamla tanışmış. İlişkileri kısa sürede gelişmiş ve her ikisinin ailesinden de güçlü itiraz gelmelerine karşın evlenmişler. Lucy mucizevi bir şekilde sınıf atlamış, hayal bile edemeyeceği bir yaşantıya kavuşmuş. Yani alt sınıftan üst sınıfa gelmiş. Yani en alt kademeden en üst kademeye gelmiş. Tabakalar arasında geçiş olmuş mu? Olmuş. O halde şıklara bakalım. Direkt gözüme çarpan kast sistemiyle kapalı tabakalaşmayı silelim hocam. Neden? Çünkü hatta eleyelim diyelim daha güzel olur. Neden eliyoruz onu söyleyin. Çünkü burada sınıf atlama olmuş. Kast sisteminde ve kapalı sınıf tabakalaşmasında tabakalar arasında yer değişmek asla yoktur. Güzel. Peki yarı açık tabakalaşma sistemi olabilir mi? Olabilir. Orta çağda eğer padişah isterse, eğer şövalye olduysanız, eğer askeri alanda başarı sağlandıysanız ya da böyle evlilikler yoluyla sınıf atlama imkanınız vardır ama çok az insana nasip olur. O yüzden cevap C şıkkıdır. Neden D şıkkı değildir? D şıkkında olan açık tabakalaşma sistemi günümüzde olan bir tabakalaşma sistemidir. Dolayısıyla bunu o yüzden eleriz. Sınıfsız toplum diye bir durum söz konusu değil. Keşke olsaydı diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru nasıl bir soru? Toplumsal etkileşim türleriyle ilgili bir soru. Tanımları vermiş, kavramları yerleştireceğiz hocam. Başlıyorum. Güç kullanarak bir kişiyi kontrol etme, zarar verme ya da karşı çıkma girişimine ne dersin? Çatışma derim hocam. Net.
Bakın, karşı kişiye zarar verme varsa, onu yok etme varsa, ona baskı yapma varsa burada çatışmadan bahsedebiliriz. Güzel. Peki bir beklenti ya da hedef doğrultusunda yaptığımız yarışa yarış varsa rekabete gidiyorsun. Güzel hocam. Peki grubun veya genel olarak toplumun beklentilerine uygun davranma, davranışlarını ona göre ayarlama nedir? Uyumdur. O halde çatışma, rekabet, uyum, yani B şıkkı tam istediğimiz cevaptır diyoruz ve 3. sorumuza geçiyoruz. 3. sorumuzda da bize bir toplumsal etkileşim sorusu sorulmuş. Bakalım hangi etkileşim türünden bahsetmişler? Baktığımızda ilk kutucuğumuza bireyler ve gruplar arasında belirli hedefe ya da ödüle ulaşmak için yapılan yarıştan bahsediyor. Hocamız az önce yarışla ilgili ne dedi? Yarışı gördün her yerde aklına rekabet gelsin. Neredesin? C şıkkındayım. Soru bitmiştir hocam. Dördüncü soruya geçtim. Verilen parçaya göre nüfusun en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisi olmalıdır demiş. Olmalıdırın altını çiziyorum ve parçaya bakıyorum. Nüfus potansiyeli bir ülkenin varlığının ve kalkınmasının en önemli unsurudur. Ülkenin ilk amacı nüfusunun en etkili şekilde eğitilerek toplumsal ihtiyaçları karşılayabilecek potansiyele getirmesini sağlamaktır. Yoksa çok fazla nüfusa sahip olmak diğer türlü olumsuzluk içermektedir, sorun içermektedir. Devam edelim. Vasıflı insana ulaşmaktır. Nüfus sayısı içerisinde okuma yazma oranının yüksek olması tek başına yeterli değildir. Önemli olan nüfusun verimli olmasıdır. Toplumun her yönden kalkınmasıdır. Keşke bizim toplumumuza da nasip olsa. Bakıyoruz şimdi. A şıkkı nüfus artış hızının düşük olması mı önemlidir? Hayır hayır, burada artış hızından bahsetmedik. Ele gitsin. Genç nüfus oranından bahsettik mi? İşte genç nüfus daha iyi olsa, biz hayır, nitelikli nüfustan bahsettik. Eğitilmiş nüfustan bahsettik. Toplumsal kalkınmaya destek verecek olan nüfustan bahsettik. Ele gitsin hocam. Yüksek okuma yazma oranına sahip olması vurgulanan sadece bu değil. Evet, burada ne dedi, hatta onu söyleyelim. O yüksek değil, nüfus sayısı içerisinde okuma yazma oranı yüksek olması tek başına yeterli değil dedi. O halde ele gitsin. Doğum ve ölüm oranı arasındaki bir dengeden bahsetmedik. Neden bahsettiniz? Bireylerin nitelikli eğitim alması, üretici olması, üretmesi, kalkınmaya destek vermesinden bahsettik. Cevap E şıkkıdır diyorum ve değerli arkadaşım 5, 6. soruları ekrana getiriyorum. Ekranda mıyız? Evet, ekrandayız. 5. soruya bakıyorum. Toplumsal yapıya ilişkin verilen şemayı dikkate alarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakın, toplumsal yapıyı hem fiziki yapı hem de kültürel yapı oluşturmaktadır. Yani toplum maddi ve manevi öğelerin birleşmesinden meydana gelmektedir. Şimdi bakalım A şıkkı, toplumsal yapıyı oluşturan ilişkiler ağında bir fiziki bir de kültürel yapı var mıdır? Vardır hocam.
Toplumsal ilişkiler, statüler, roller, tüm bunları düzenleyen normlar, değerler kültür kısmında mı yer alır? Evet hocam. Peki bir toplumun barınma, yerleşim şekilleri, mimari tarzı, her neyse köyü, kenti nerede yer alır? Fiziki yapıda, yani maddi yapıda yer alır. Bunu da eleyelim. Bir toplumun unsurları toplumsal yapıdan etkilenirken toplumsal yapıda bu unsurları etkileyerek kendi varlığını devam ettirir mi? Ettirir hocam. Peki E şıkkına gelelim. Büyük şehirlerdeki mimari anlayış aynı zamanda kültürel yapı unsurlarını da etkiler. Kültürel yapı unsurlarını etkiler de burada değerli arkadaşım maddi yapı deseydi daha mantıklı olurdu. O yüzden cevap E şıkkıdır. Gelelim 6. soruya. Bu parçada hangi ölçütler ve koşullarda ortaya çıktığı açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Toplumsal farklılaşma ve buna bağlı olarak ortaya çıkan hiyerarşi toplumsal eşitsizlik oluşturmaktadır. Yani hiyerarşi piramidini çizersek bu durum neye neden olmaktadır? Eşitsizliğe. Alt, orta ve üst sınıftan bahsediyoruz. Güzel, devam edelim. Toplumların saygınlık ve güç gibi ölçütler çerçevesinde geliştirdiği ölçütler söz konusu hiyerarşi ve eşitsizliği yaratmaktadır. Bu hiyerarşinin temelinde mal ve mülkün eşit olmayan dağılımı, iktidarın eşit olmayan dağılımı, toplumsal statünün eşit olmayan paylaşımı vardır ve biz bu sisteme toplumsal tabakalaşma deriz. Cevap C şıkkıdır hocam. Gelelim 7. sorumuza, tamamen ekrana getirdiğimize göre başlıyoruz. Paragrafa göre tabakalaşma için aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yapılabilir? Ortaçağ Batı toplumlarında asil olmak, Hindistan'da Brahman olmak, günümüz sanayi toplumlarında zengin olmak, üst tabakada olmanın ön koşuludur diyor. Bu koşulların farklılığını alt tabakalar içinde örneklendirmek mümkündür ve diyor ki gelecekteki tabakalaşmanın nasıl şekilleneceği ise ayrı bir değerlendirme konusu olabilir. Yani tarihsel olarak farklı bir tabakalaşma içinde yer aldığımızı mı anlatmaya çalışıyor? Orta çağda farklı, sanayide farklı, gelecekte farklı olacağı olduğuna göre tarihsel bir durumdan bahsediyor. O halde şıklara bakalım. A şıkkı, tabakalaşmanın belli bir ölçütü var mıdır? Vardır. Paragrafta bu var mı? Hayır hocam. Tabakalaşmanın yapısı topluma ve zamana göre değişkenlik göstermektedir. Topluma göre derken Hindistan'daki Brahman'ı kastediyor. Zaman derken Orta Çağ, sanayi ve geleceği kastediyor. Çok güzel bir cevap olmuş. 8. sorumuzda tabakalaşma piramitleri verilmiş ve bu tabakalaşma piramitlerinin temelinde yer alan faktörü soruyor kısacası.
Diyor ki bunlar neden bu şekilde sınıflandırılmış? Neden az gelişmiş ülkede, neden gelişmiş ülkede farklı bir piramit görüyoruz? Farklı bir piramit görmemizin nedeni değerli arkadaşım ekonomidir, gelir düzeyidir ve yaşam biçimidir. O yüzden cevap E şıkkı, uzatmadan söylüyorum. Gelelim 9. soruya. 9. soruda bir toplumsal etkileşim türü sorulmuş ve denilmiş ki 2021 yazında Marmaris'te yaşanan büyük çaplı orman yangınları tüm ülke genelinde büyük bir üzüntüye sebep olmuştur. Ülkenin dört bir yanından yangında zarar görmüş insanlara, hayvanlara katkı sağlaması amaçlı büyük yardım kampanyaları düzenlenmiş. Çoğu vatandaş elinden ne geliyorsa kimi yangın bölgesine giderek, kimi de maddi destek olarak ne yapmış? Bir çaba sarf etmiş, bir yardımda bulunmuş. Peki bu nedir hocam? Yardım varsa, birlikte hareket etmek varsa burada işbirliği vardır. Cevap da B şıkkıdır diyelim ve diğer sorularımıza geçelim. 10. sorumuz toplumsal hareketlikle ilgili bir soru ve bu soruda bizden yatay hareketlik istemiş. Dikkat ederseniz yatay hareketlikle ilgili aynı tabaka içerisinde gerçekleşen hareketliktir. Yani ne diyelim? Bakkaldım, manav oldum. Ya ne diyelim? İşte öğretmendim A şehrinde, B şehrine öğretmen olarak atandım. Yani benim statümde, yani benim gelirimde, yani benim yaşam koşullarında ciddi bir değişim olmamıştır. Dolayısıyla tabaka içerisinde yer değişme var. Biz buna yatay hareketlik diyoruz. Eğer tabakalar arasında değişme olsaydı buna da dikey hareketlik derdik. Şimdi ne yapalım? Şıklara bakalım. A şıkkı, pandemi sebebiyle iflas eden iş insanının işçi olarak çalışmaya başlaması. Yani üst sınıftan, üst tabakadan alt tabakaya inmiş mi? İnmiş. Tabakalar arası değişme var mı? Var. Biz buna ne deriz? Dikey hareketlik deriz. O halde ele gitsin. Bu yatay hareketlik örneği değildir. B şıkkındayım. Bir bürokratın milletvekili seçmesi nedir hocam? Tabakalar arası değişmedir. Dolayısıyla dikey hareketliktir. Peki bir işçi çocuğunun iyi bir eğitim sonucunda ünlü bir doktor olması alt tabakadan üst tabakaya gitmiş nedir? Dikey hareketliktir. Peki yıllardır bankada çalışan kişinin rakip bankadan teklif alıp iş değiştirmesi ne yapmış? A bankasından B bankasına geçmiş. Herhangi yaşamında büyük bir değişme olmuş mu? Hayır. Tabaka arasında yer değişmiş mi? Evet. O halde bu yatay hareketliktir. E şıkkına da bakıyorum. Dar gelirli bir memurun yüklü bir miktarda mirasla yaşamının değişmesi alt tabakadan üst tabakaya geçmiş. Herkese nasip olmaz. Umarım bir gün bize de nasip olur diyelim ve eleyelim. Çünkü bu dikey hareketliktir. Biz yatay hareketli arıyorduk. Cevap D şıkkıdır. Gelelim 11. soruya. 11. soruda toplumsal yaşamın özellikle hangi yönü üzerinde durulduğu sorulmuş. Parçaya bakıyorum. Kış mevsiminin çok sert geçtiği ve uzun sürdüğü özellikle doğu illerinde insanlar vakitlerini genellikle kapalı mekanlarda geçirirler.
Sosyal hayatları buna göre şekillenir. Buna bağlı olarak kapalı mekanlarda, kafelerde, kahvehanelerde ve benzeri yerlerde zengin bir sosyal etkileşim kültürü görülür. Ama kış aylarının bu kadar soğuk ve uzun geçmediği illerde durum tam tersidir. Örneğin Antalya'da insanlar kış aylarında da sosyal hayatlarını dışarıda sürdürmeye devam edeceklerdir ve tamamen kapalı mekanlarda kendilerini sınırlandırmayacaktır. Yani iklim, yani doğa koşulları insanların etkileşimini, insanların sosyal hayatını etkileyecektir hocam. Bu kadar basit. Şıklarda bulalım. A şıkkı belli bazı kurallara dayanması, hayır. Doğa koşullarından etkilenmesi aradığımız cevap olacaktır. Ve geçelim 12. sorumuza bakalım bize burada ne sorulmuş? Evet, ekranda olduğuna göre başlıyorum. Buna göre İrem öğretmenin özel sektörden ayrılıp devlet okuluna geçmesi aşağıdaki kavramlardan hangisine örnektir? Uzun yıllar özel sektörde çalışan İrem öğretmen çalışma koşullarının daha rahat olması ve maddi olarak da daha çok getirisi olacağını düşündüğü için çalıştığı kurumdan istifa etmiş, devlet okuluna geçmeye karar vermiş, işte yıllarca sınava çalışmış, atanmış. Hocamız nasıl bir hareketlik yapmış? Yatay bir hareketlik yapmış. Hocam nasıl olur? Değerli arkadaşım, özel sektörde alıyor diyelim 10.000, geldi devlet okuluna 13.000 alıyor. Büyük bir değişme var mı? Yok. O halde yatay hareketlik olmayanları eleyelim mi? Evet hocam, eleyelim, eleyelim. Peki coğrafi anlamda mı değişti? Sosyal anlamda mı? Sosyal anlamda, yani A şehrinden B şehrine atandığını bilmiyoruz. O yüzden cevap C şıkkıdır. 13. sorumuza geçelim. 13. soru köy yerleşim yeriyle ilgili bir soru ve diyor ki buna göre köy yerleşim birimi için aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle söylenemez? Parçaya bakalım. Nüfus yoğunluğuna bakarak bir yerleşim birimini köy olarak değerlendirmek artık mümkün değil diyor. Ya da şöyle diyelim, köyler az nüfuslu olmak zorunda değildir. Yaşam tarzlarının farklılaştığı, ekonomik faaliyetlerin çeşitlendiği yerleşim birimine artık köy diyemezsiniz diyor. Yerleşim birimlerini hukuki tanıma göre değil, o zaman sosyolojik değerlendirmeye göre açıklamak zorundayız. O halde A şıkkındaki sosyolojide köy olarak adlandırılan yerleşim birimidir. Yani sosyolojik anlamda köy tanımlayabilirsiniz ama hukuki olarak tanımlayamazsınız diyor. Doğru da söylüyor, biz bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Peki yaşam şekilleri benzer olan yerleşim birimleri midir? Köyler öyledir hocam. Yaşam tarzları ya da yaşam şartları farklılaşan yerler artık köy olamazlar. Tarıma dayalı sanayi ürünlerinin üretildiği yerleşim birimleri midir?
Evet hocam. Rekabete dayalı ilişkilerin söz konusu olduğu grup mudur? Değildir hocam. D şıkkı ulaşamayan ya da söylenemeyen durumdur. E şıkkına da bakalım. Samimi ilişkilerin yaygın olarak yaşandığı gruplara köy grupları der miyiz? Deriz. Cevabımız D şıkkıdır. Gelelim 14. soruya. 14. sorumuz metropollerle ilgili bir soru ve diyor ki buna göre metropollerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Metropoller sanayi ve ticaret başta olmak üzere birden fazla merkezlere ayırmışlardır. Metropoller sadece kendilerine değil çevrelerine de üretim, ticaret, ulaşım, kültür, sanat, hizmet sektörü, eğitim gibi birçok alanda hitap edebilen çok merkezli kentlerdir. Kent değil, çok merkezli kentlerdir hocam. Bu tip kentlerin bir bölgesi sanayi merkezi iken bir başka bölgesi ticaret merkezi, bir başka bölgesi hizmet bölgesi olabiliyor. Şimdi ne söylense doğru söylenir. Bakalım. A şıkkı kişilere sağlamış oldukları iş imkanlarından dolayı oldukça kalabalık nüfusa sahip ve sürekli olarak göç alırlar. Kapladıkları alanlarda sürekli genişlemekte midir? Evet hocam, çok güzel bir şık olmuş. Diğerlerine bakmıyorum ve direkt son soruma yani 15. soruma geçiyorum. 15. sorumuz kentle ilgili bir soru ve bize sorulan şey aşağıdakilerden hangisi kentlere ait bir özellik değildir? Parçamıza bakalım. Günümüzdeki anlamıyla ilk kentlerin ortaya çıkışı sanayi devrimiyle oluşmuştur. Sanayi devrimiyle birlikte kentlerin ekonomik yapısı tamamıyla değişmiş, makineye dayalı üretimin yapılması geleneksel köy yapılarını etkilemiştir. Fabrikaların yanında kurulan ve kente göç eden insanların oluşturduğu sanayi kentleri doğmuştur. Kentler çeşitli etnik grupları, kültür ve meslek grupları, toplumsal sınıf ve tabakalar içine alan heterojen bir yapıdadır. Yani birbirine benzemeyen, farklılaşmış bir yapıdadır diyor. Yani homojen değildir, heterojendir hocam. Peki devam edelim. Belirleyici olan ekonomik faaliyetler sanayi, ticaret ve hizmet sektörüdür. Tarım sektörü değildir. Devam edelim. Sağlık hizmetleri, altyapı, haberleşme, kültürel, siyasal alan, eğitim alanındaki yenileşme ve ilerlemeler kentin cazibesini artırmaktadır. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı, ürünlerin taşınmasında teknoloji ve ulaşım araçlarının gelişmesi kentin bir özelliği midir? Evet hocam. Köylerde üretim fazlalığının değişimi için bir pazar görevi görür mü? Evet hocam. Makineye dayalı seri üretim var mıdır? Vardır hocam. Belirleyici olan ekonomik etkinliklerin ve tüketimin homojen yapıda olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Heterojen yapıdadır. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. E şıkkına da bakalım. İş imkanlarının fazlalığı nedeniyle yoğun göç alır mı? Alır hocam. Değerli arkadaşım, burada soru çözümünü bitirelim. Son soru çözümümüzde yani toplumsal değişme ve gelişme ünitesinde görüşelim. Hoşça kalın.